Allah nasip etse gitsem, Kabe'yi ah bir görsem, Kabe'nin örtüsüne elimi yüzümü sürsem. Allah nasip etse gitsem, Kabe'yi ah bir görsem, Kabe'nin örtüsüne elimi yüzümü sürsem. Hacerül Esved'i öpsem, şifalı zemzemi içsem,
Evet. Kumru'da nöbet zamanı. Geldi arkadaşı. Geldi arkadaşı, şimdi gelecek. Nöbet zamanı geliyor.
Zemzemi içsem, içsem de kendime gelsem, lebbeyk Allahümme diye. Arafat dağına çıksam, el açıp Hakk'a yalvarsam,
Saat on kırk sekiz, geç kaldı.
tövbe ya Rabbim diyerek. Arafat dağına çıksam, el açıp Hakk'a yalvarsam, günahlarımı ağlarsam, tövbe ya Rabbim.
Gördün mü yumurtalarını, gördün mü kumru? Benden korkma kumru, gel.
Şifalı zemzemi içsem, içsem de kendime gelsem.
Geliyor, geliyor. Geldi, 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 geldi. Nöbet değişimi, nöbet değişimi işte en güzel an. Nöbet değişimi. Saat on kırk sekiz. Geç kaldım bugün be. Dokuz buçuktan beri nöbet tutuyorum burada seni gelecek diye. Nerede kaldın?
Merve'nin arası, yaktı beni aşk yarası.
Bu anı yakalamak için daha nöbet bekliyorum ya. Bir buçuk saattir buradayım. Niye beklettin beni? Kumru.
Merve'nin arası, yaktı beni aşk yarası. Şu kalbimin karası, silsem Allah diye diye. Hacerül Esved'i öpsem, şifalı zemzemi içsem, içsem de kendime gelsem, lebbeyk Allahümme diye. Hacerül Esved'i öpsem, şifalı zemzemi içsem, içsem de kendime gelsem, lebbeyk Allahümme diye.